Ben açıkçası Ayşegül Hanım yetimhanede büyüdüm.
Ha.
Evet, yetimhanede büyüdüğüm için yani benim tek arkadaşlarım kardeşlerimdi. Öğretmenlerim ana baba oldular bana. Gece elim ayağım arkadaşlarım oldu.
Yetimhaneye mi geliyordu mektuplar?
Evet, yetimhaneye geliyor.
7 yaşından bu yana.
Evet, fakat 7 yaşında okumayı bilmediğim için mektupları sürekli oradaki abla ve abilere hani bana bunu okur musunuz gibisinden yanlarına gidiyordum. Mektupları okudular aslında ama bana söylemediler. Çünkü mektuplar şahsa ait Deniz dediler. Ben de o yüzden böyle okumak için o kadar çabaladım ki. Ya
İlk mektubu okuduğunda ne hissettin? Yani neydi mektup, ne anlatıyordu?
ilk mektubu okuduğumda aslında bana sürekli hayata dair güçlü olmamı, benim tek olmadığımı belirten mektuplar aldım. Aslında mektupları ben getirdim yanımda. İsterseniz vereyim.
Deniz, bunca yıl hiç merak etmedin mi? Tanışmak istemedin mi?
Ben sürekli dile getirdim aslında. Dedim tanışalım, görüşelim. Ama o hiç yanaşmadı, hiç cevap...
Hani bana destek oluyorsunuz.
Evet.
Hani bir karşılaş... Ha, hiç yanaşmadı.
Hiç yanaşmadı.
Ha, çok enteresan.
Telefonla görüşmek istediğimi söyledim. Buluşalım dedim. Ben seni çok merak ediyorum dedim.
Hakkında hiçbir şey bilmiyor musun?
Asker olduğunu tahmin ediyorum yazdığı mektuplardan yola çıkarak.
Tahmin ediyorsun.
Evet. Bir de beni çok iyi tanıdığını düşünüyorum. Yani son 4 aydır öyle bir boşluktayım ki ben ona bir şey de yapmadım. Anlamıyorum. Hani bir şey olduğundan da çok şüpheleniyorum. Onu kıracak bir şey söylemedim aslında. Ben aslında başına bir şey geldiğinden çok şüpheleniyorum.
Allah korusun ya.
Bilmiyorum.